Herkese tekrardan merhaba. Uzun zamandır video atamadığımın farkındayım ve bu konuda ben de en az sizin kadar rahatsızlık duyuyorum. Kanala artık video at, niye video atmıyorsun yorumları gelmeye başladı. Sizi çok iyi anlıyorum. Ama çok yorucu bir sınav dönemi geçirdim ve ortalama bir ay boyunca aralıksız ders çalıştım. Bu dönem benim <laughs> çok fazla dersim var. Üst sınıftan ders aldım. Biraz daha erken bitirebilmek için. Bu yüzden on bir tane dersim var ve ek olarak D G S'ye tekrar çalışıyorum. Bu yüzden bayağı yoğun bir dönem geçiriyorum. Bir de dershanem vardı. Dershaneye de kayıt olmuştum. Yani anlayacağınız aşırı yoğun bir dönemden geçiyorum. Ve bu sırada video çekmeye veya kitap okumaya asla vaktim olmadı. Sadece aralarda birkaç tane kitap okuyordum ve onun haricinde hiçbir şey yapamıyordum. Bu video hem biraz son zamanlarda neler okudum hem de neler yapıyorum, neden kanala video gelmiyor, neden <laughs> videoların arası geç olacak daha doğrusu bunun açıklaması oldu. Çünkü açıklama beklediğinizin farkındayım. Şu an karantinaya yeni girdik bu videoyu çektiğimde ve ben eve geldim. Eve geldiğim için bilgisayarım, hiçbir şekilde edit yapabileceğim, internetim, hiçbir şeyim yok. Bu yüzden burada sadece video çekebiliyorum. Eve gideceğim, atacağım derken ortalama iki ay boyunca kanala video gelmemiş gibi olacak. Bir ay buradan versek, bir ay da öncesinden vardı. O yüzden bence ciddi bir açıklamayı hak ediyorsunuz. Hazır karantinaya girmişken ve uzun zaman karantinada kalacağım için ailemin evine geldim ve onlarla birlikte kalmaya karar verdim. Çünkü bayram gelecek ve biz o sırada karantina olacağız. Ailemin yanına gelemem, bir sürü daha bir sürü olay. O yüzden gelmişken burada bol bol video çekmek istiyorum. Çünkü bu arka planı benim kadar sizin de çok sevdiğinizi biliyorum. Burada bolca video çekeceğim ve eve gittiğimde sizler için hazır videolar olacak. Finallerim geldiğinde sizi boşlamamış olacağım. En azından eminim aranızda benim gibi dersleri yüzünden çok yoğunluk yaşayan ve kitap okuyamayan insanlar vardır. Onların sesi gibi olduğumu düşünüyorum ve onların beni iyi anlayacağını düşünüyorum. O zaman uzatmayayım ve ben son zamanlarda neler okudum ona geçelim. Çünkü çok güzel kitaplar okudum ama bir türlü videolarını çekemedim. Bazılarının maratonlarını çektim, o konuda içim rahat ama birçoğunun videosu çekilmedi. Bu yüzden üzgünüm ve onlardan size bahsetmek istiyorum. En başta bahsetmek istediğim şu okuyamadığım dönemlerde ve son zamanda okumuş olduğum Kukla Ustası kitabı. Kitap okuyamadım ve okumaya korktuğum bir dönemdeyim. Çünkü kitabın başına oturduğumda ortalama bir günümü sabahtan akşama kadar vaktimi harcıyorum ve bu biraz ürkütücü. Çünkü ona vakit harcadığımda kendi kendime kızıyorum. Bu harcadığım vakti şu anda ders çalışıyor olabilirdin, ders yoğunluğunu azaltabilirdin, kendini bu kadar sıkmana gerek olmazdı falan diyorum. Bu yüzden kitap okuyamıyorum. Sıkmaya gerek olmazdı dedim. Şöyle ki ben ortalama bir ay boyunca sabahtan <laughs> akşama kadar ders ve akşamdan sabaha kadar yine ders olarak geçirdim. O yüzden yorucu bir dönemdi. Kukla Ustası böyle dönemler için ilaç gibi bir kitapmış. Çünkü incecik ve içi resimlerle dolu ve okudukça hemen biteceğini anladığınız bir kitap.
Şöyle göstereyim. İçinde resimler var ve bir de e, kalın yazılarla yazılmış. Bu yüzden çok hızlı okunuyordu. Hem de çok güzel, çok tatlı bir öyküsü vardı ki uzun bir roman olsa bence okunabilirdi ama her yaştan insana uyabilecek güzel bir öyküsü vardı. Milena isminde genç bir kızımız var ve bu kız bir gün şehre gelen sirkin sahibiyle karşılaşıyor ve sirkin sahibi ona bir bilet uzatıyor. Bu gelen yeni sirk ve bu biletle beraber kendi geçmişiyle ilgili sırları öğreniyor. Annesinin kayıp annesinin geçmişiyle ilgili sırları öğreniyor ve böyle çok macera dolu tatlı bir hikayeye atılıyoruz aslında. Dediğim gibi her yaştan insan rahatlıkla okuyabileceği bir kitapta, küçük büyük fark etmez. Büyüklerin biraz kafalarını dağıtmak için okuyabileceği, küçüklerin de eğlenerek okuyabileceği kitaplardandı. İçerisinde cinsellik yoktu diye hatırlıyorum. Herhangi bir şey yoktu ama birkaç şiddet sahnesi olabilir. Yine bunu dikkat alarak okumanızı tavsiye ederim. Son zamanlarda okuduğum bir diğer kitap Bülbülü Öldürmek oldu. Bunun bir maraton videosu var. Hatta kanaldaki son video bunun maraton videosuydu. Bülbülü Öldürmek benim için inanılmaz ayrı bir deneyimdi. Çok güzel bir kitaptı. Daha önce Bülbülü Öldürmek'le ilgili çok fazla yorum duymuştum. Güzel olduğuna dair, hızlı okunduğunu ve insanların bağımlısı olduğuna dair inanmamıştım ama okuduktan sonra kesinlikle öyle oluyor. Aynı zamanda bu kitabın bir de filmi var. Eskiden bayağı eski bir yapım, siyah beyaz bir yapım. Ve ben bu kitaptan sonra filmini de izledim. Nasıl kitabı yeni çağa ayak uydurabilen, insanı sıkmayan bir şekilde okutabilen bir kitapsa, filmi de aynı şekilde sanki şimdiki çağda çekilmiş ve sadece siyah beyaz olarak yayınlanmış gibiydi. Arada filmden de bahsetmiş oldum. Dönemini yansıtan bir kitapta ırkçılığa değiniyordu ve bunlara değinirken küçük bir kızın gözünden okuyorduk aslında bu olayların hepsini. Scott'ın babası bir avukat ve ona bir dava geliyor ve bu davayı normalde kimsenin kabul etmeyeceği bir dava bu. O da bir siyahı, bir zenciyi savunmak aslında. Şu anki döneme bakarsanız ne kadar normal görünse de o dönemde siyahların ve beyazların ayrıldığı, ırkçılığın yoğun olduğu bir dönem. Ve o kadar yoğun ki yani sadece e, zencilerin, siyahilerin e, bedensel güç olarak kullanıldığı ve ezildiği, asla bir toplumda yerlerinin olmadığı bir dönemden bahsediyorum. Ve bununla beraber Scott'ın babasının bu davayı almasıyla beraber hem Scott'ın çevresinde gelişen olaylar, hem kendi çocukluk meseleleriyle esrarengiz olayları, hem de bu davayı okuyoruz. İçerisinde çok fazla olay var. Sadece ırkçılıktan bahsetmiyoruz aslında. Diğer birçok ayrımcılıktan bahsediyoruz. O kadar tatlı bir öyküydü ki bir de küçük bir çocuğun ağzına okumak daha ayrıca bir tatlılık vermişti kitaba. Okuyunca böyle içiniz böyle cız ediyordu çünkü çocuk anlamıyor ama siz anlıyorsunuz. Yazarın o konuda kalemi çok başarılıydı. Yani gerçekten bir çocuğun ağzından okuyormuşum, bir çocuğun gözünden görüyormuşum gibi hissetmiştim. Eğer okumadıysanız kesinlikle okumanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten hayatınızı değiştirecek Böyle ayrı bir tat katacak okuma zevkinize öyle bir kitaptı. Kesinlikle okumalısınız. Okuduğum bir diğer kitap yine sanırım bunun da bir maratonuna çekmiştim. Stephen King'den Kujo. Stephen King'in kitaplarını yavaş yavaş eritmeye başladım elimdekileri. Ve öyle bir kalem ki Stephen King'in kalemi böyle hemen ardı ardına hadi bana kitaplarını verin okuyayım diyeceğiniz bir kalem değil. Okurken eğleniyorsunuz ama kitap bittikten sonra yorulduğunuzu fark ediyorsunuz. Çünkü kalemi çok betimlemeli ve siz okurken betimlemelerin farkında olmuyorsunuz. Çünkü olay o kadar hızlı, o kadar merak ettirici ilerliyor ki betimlemelerin ne kadar uzun olduğunu fark edemiyorsunuz ama bittikten sonra çok ağır bir kitap okumuş gibi hissediyorsunuz. Kujo da yine aynı şekildeydi. Stephen King'e başlamak istiyorsanız Kujo ile başlayabilirsiniz. Çok ideal bir kitap olmuş. Yani daha az betimlemeli, daha heyecanlı, daha aksiyonlu ve ruhani olayları biraz daha azdı diğer kitaplarına göre. Kuduz olarak kafayı kaçıran, <laughs> deliren bir köpeğin insanlara saldırmasını okuyoruz aslında ama bu saldırma tabii ki standart bir kuduz köpek var işte bizi saldırıyor şeklinde değil. Yine Stephen King'in gerilim dolu kalemini hissediyorsunuz ve olay örgüsünün nasıl e, dolambaçlı bir şekilde birbirine bağlandığını hissediyorsunuz. Öyle kafanızda canlandırdığınız gibi bir köpek var ve kuduz oldu insanları saldırıyor şeklinde değil. Normalde kuduz olan bir köpek gibi e, hastalıktan baygınlık geçirmiyor. Normalden daha fazla bir güce sahip oluyor ve bu gücü zekasıyla beraber kullanabilen bir kuduz köpekten bahsediyoruz. Ne kadar korkunç olduğunu az çok tahmin etmişsinizdir. Eğer Stephen King'e başlamak istiyorsanız bence bu kitap ideal. Bir sonraki okumuş olduğum kitap sanırım bunun da bir maratonunu çekmiştim. İthaki Bilim Kurgu serisini ne kadar çok sevdiğimi bu kanalda takip edenler bilirler ve o seriden Kaplan Kaplan'dı. Ben bu kitabı Kaplan Laneti'ydi sanırım. Onunla karıştırmış olabilirim. Çünkü başladığımda duygusal dram okuyacağım diye başladım ve sonra bir baktım ki bir anda uzay gemileri ve bir anda bilim kurguyla karşılaştım. Sanırım Kaplan, Kaplan Laneti'ydi o kitabın adı. Yine yazarım şuraları bir yerlere. O kitapla karıştırdım. Evet, biraz açımız değişti çünkü az önce kamerayı hatayla kaydırdım. E, Kaplan Kaplan'dan bahsediyorduk. Ana karakterimiz Gulli Foyle. Gulli'ydi galiba adı, evet. Bir uzay gemisi enkazında hapis kalır ve oradan kurtulmak için ortalama yüz yetmiş gün, yüz seksen gün gibi çok uzun bir zaman bekler. Ve şansına yüz yetmiş gün sonra bir uzay gemisi gelir ama yanından gelip geçer. Yani onu kurtarmaz, ne yardımlarına cevap verir ne de e, kurtarmaya çalışır ama Gulli onların onu gördüğünden emindir. Yani bilerek ve isteyerek onu ölüme terk etmişlerdir. Burada aslında çok farklı bir evren okuyoruz. Hem intikam duygusunu hem de fantastik bir evreni okuyoruz. Biraz gelişmiş bir çağ okuyoruz. Gelecek distopyası gibi görebilirsiniz bu durumu. İnsanların ışınlanmayı bulduğu ve teknolojinin çok ileri seviyede olduğu bir çağı okuyoruz. Ve Foyle'un intikam duygusuyla beraber onu terk eden geminin sahibini bulup ondan intikam alma çabasını da okuyoruz aynı zamanda.
Bahsettiğim teknolojinin gelişmesi ciddi anlamda akılları karıştıracak kadar bir gelişmeden bahsediyorum. Işınlanmanın çok farklı yöntemlerinin bulunduğu, teknolojik cihazların çok değiştiği ve inanılmaz garip bir evrene adım atıyor aslında Foyle. Ve o evrene adapte olup o intikam duygusunu ve o intikamını almaya adım adım yaklaşmasını okumak çok heyecanlıydı. Yani şu adam artık diğerini öldürsün ya diyordunuz okurken, o kadar heyecanlanmıştım ki. Böyle tam kitap okuyamadığınız ve sizi saracak heyecanlı bir kitap aradığınız bir dönemdeyseniz kesinlikle tavsiye ederim. Arkasını kesemiyorsunuz, sayfalar çevrildikçe çevriliyor çünkü onunla beraber evreni keşfetmek ve onunla beraber yaptığı o planların arkasındaki gizli sırları bulmak çok güzeldi. Biraz fantastik ögeler de vardı içerisinde. E, Foyle'un yüzüne kazınan bir dövme vardı mesela. O çok ilginçti yani. Bence bu kitabın ciddi bir analizi yapılabilirdi. Çünkü o dövmenin anlamı, içerisinde geçen bazı sembollerin anlamları nerelere çıkıyor? Bunların analizleri yapılabilirdi. Ama <laughs> benim o kadar araştıracak vaktim yoktu. Eğer siz de okuduysanız ve bunlarla ilgili ufak tefek analizler, ipuçları yakaladıysanız aşağıya yorum yazmayı unutmayın. Çünkü o dövmenin bence bir anlamı vardı. Birçok şeyin bir anlamı vardı. Kitapta bazı metaforları yer verilmişti. Bu sembollerin de bir metaforu, bir atıfı vardı diye düşünüyorum. Okuduysanız yazmayı unutmayın. Ve gelelim son zamanlarda okuduğum, daha doğrusu beni biraz okumaktan soğutan kitaba. Açıkçası yani önce kitabı göstereyim. Kitap Bayan Peregrine'in Tuhaf Çocukları. Birçok insanın sevdiği ama benim nedense bir türlü ısınamadığım bir kitap. Daha önce de bu seriyi okumaya başlamıştım. Zar zor ikinci kitabını bitirmiş miydim, yarım mı bırakmıştım hatırlamıyorum. Bitirdiysem üçüncü kitabı yarım bıraktım. Seriye ben bir türlü ısınamadım. Sanki yanlış zamanda okuyorum bu seriyi. Biraz daha küçük yaşta olsam çok sevecekmişim gibi hissediyorum. Ama nedense şu anda ne kalemine ısınabildim, ne olaylara ne de karakterlere ısınabildim. Ben de dedim ki yanlış bir karar vererek kitap okuyamıyorum ve böyle kitaplar, çikolata tarzı kitaplar hızlı okunuyor bu dönemlerde ve kitap okumaya ısıtıyor insanı. Dedim ki ben bu seriye baştan başlayayım ve bu seriyi bitireyim, artık elimden çıksın. Bitirdikten sonra da bir çekilişte kanalımdakilere vereyim diyordum hatta, o kadar. Yani seriyle aram hiç sıcak değil ve okumadan bir kitabı da böyle dışarıya yollamak, vermek veya satmak içimden gelmiyor. Sonuçta ona bir para vermişim, okumak için almışım ve okumam gerekiyormuş gibi hissediyorum. Serinin dediğim gibi çok seveni var ama ben bir türlü ısınamadım. Bazı insanlar, daha doğrusu insanlar bu seride ikiye bölünüyor. Ya seviyorlar ya sevmiyorlar. Kitap fantastik bir, bir şekilde ilerliyor. Jacob ismindeki ana karakterimiz, bir çocuk olan ana karakterimizin Bayan Peregrine'in okulunu bulmasıyla beraber o okulda okuyan, orada yetimhanede daha doğrusu yaşayan farklı karakterdeki, farklı güçlerdeki çocukları tanımasını okuyoruz aslında bu kitapta. Küçücük bir çocuğun kocaman taşları kaldırabildiği, işte bir çocuğun iple bağlanmak zorunda kaldı çünkü uçak yönünü kaybedebileceği bir Fantastik güçlerden bahsediyorum. İlginç tatlı güçler vardı ve içerisinde de böyle fotoğraflar vardı onlara dair ki bunlar bence kitabı güzel yapıyor. Bu konuda hiçbir sıkıntısı yok. Ama sanırım bu güçler benim için biraz... Ben kitaptan aradığımı bulamadım. Bana öyle geliyor. Çünkü bu kitabı okuyanlar gergin, işte korkunç falan diyerek anlatıyorlardı hep kitabın konusunu. İçerisindeki fotoğraflara baktığınızda da aslında korkunç. Ama nedense okuyunca daha sıcak, samimi ve bir çocuk öyküsü gördüğümü hissettim. Sanırım beklentimi farklı tuttuğum için kitaptan aldığım zevk de düştü doğal olarak. Ama beklentisiz başlarsanız ve biraz daha gerilim, korkunç değil de böyle güzel, tatlı bir öykü, bir macera, değişik güçler, güçlerdeki çocukların atıldığı maceraları okuyacağım diye başlarsanız bence sevebilirsiniz. Biraz da yaşınız küçükse bu kitaba, hatta bu seriye tamamen bayılacağınıza eminim. Evet, benim okuduğum kitaplar bu kadardı son zamanlarda. Yine bence o yoğunlukta iyi kitap okuduğumu düşünüyorum. Kaç tane kitap okumuşum? iki, dört, beş tane kitap okumuşum ve bunların yanında aslında yarım kalan kitaplar da var. Ve yanımda olmayan bir kitap daha var. Replika'yı okuyordum. Replika'nın son yüz sayfası mı, elli sayfası mı öyle bir şey kalmıştı. Biraz sıkıldığım için bırakmıştım. Mesela onlar var. Şu an başka bir kitaba başladım. O var. Aslında aynı zamanda okuduğum ve yarım bıraktığım çok kitap var ama o dönem için bitirebildiğim kitap olarak bence iyi görüyorum ben bu sayıyı, bu kitapları. Güzel görüyorum. Siz son zamanlarda neler okudunuz? Sizin de sınavlarınız var mı? Başınız dertte miydi? Ne haldeydiniz? Aşağıya yorum olarak yazmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere ki görüşeceğimize eminim. Bol bol video çekeceğim. Hoşça kalın.